Değerli arkadaşlar, daha önceki bölümlerde dolaşım sistemini meydana getiren yapıları görmüştük. Burada da bu dolaşım sistemini meydana getiren yapıların çalışmasına bağlı olarak gerçekleşen iki tip dolaşımdan bahsedeceğiz. Bu dolaşımlardan bir tanesi kanın temizlenmesini sağlayan küçük dolaşım, diğeri de kanın kirlenmesine neden olan büyük kan dolaşımıdır. Öncelikle büyük kan dolaşımına bakacak olursak, büyük kan dolaşımı kanın sol karıncından başlayıp temiz kanın aortla vücuda dağıtılması ve daha sonra kirlendikten sonra kalbin sağ kulakçığına bu kanın toplanmasıyla biten dolaşımdır. Küçük kan dolaşımı ise kanın temizlendiği dolaşım demiştik. Bu nedenle kalbin sağ karıncından başlayan dolaşım buradan akciğerlere gidilmesiyle devam edilir. Akciğerlerde kanın temizlenmesinden sonra temiz kanın kalbin sol kulakçığına gelmesiyle son bulan dolaşımdır. Dolayısıyla 1'de başlayıp 4'te biten dolaşım küçük dolaşım, 5'te başlayıp 11'de biten dolaşım da büyük kan dolaşımı şeklinde isimlendirilir. Vücudumuzda gerçekleşen diğer bir dolaşım da lenf dolaşımıdır. Ve bunu sağlayan sistem de lenf sistemi olarak bilinir. Lenf sistemi, lenf damarları, lenf düğümleri, lenf kılcalları, lenfoid lenf hücrelerini oluşturan organlar yani ve lenf sıvısı adını verdiğimiz yapılardan meydana gelmektedir. Burada da insan vücudunda kan damarlarından farklı olarak yeşil renkte gösterilen bu yapılar vücudumuzun değişik noktalarındaki lenf damarlarını ve lenf düğümlerini göstermektedir. Burada bir lenf düğümü yapısını görmekteyiz. Çeşitli lenf kılcallarına bağlı olarak bulunan yapılardır. Yine burada lenf kılcallarıyla kan damarlarının yan yana paralel bir şekilde dolaşımı sağladıklarını da görmekteyiz. Az önce çeşitli kısımlarını anlatmış olduğumuz lenf sisteminin görevine baktığımızda 3 tane bu sistemin görevi olduğunu görmekteyiz. Bunlardan birincisi kan dolaşımı vasıtasıyla özellikle kılcal damarlardan kaybedilen çeşitli maddelerin doku sıvısından emilerek tekrar dolaşıma katılmasını sağlayan bir sistemdir bu. Aynı zamanda bu olayın gerçekleştirilebilmesi için lenf sistemi göğüs kafesinin üst kısmında toplar damarlarla birleşerek kazanılan doku sıvısının tekrar dolaşıma katılmasını, kan dolaşımına katılmasını sağlar. İkinci görevi ise lenf sistemi özellikle ince bağırsakta sindirim sonrasında elde edilen yağ ve gliserol gibi maddelerin emildikten sonra dolaşıma katılmasını sağlar. Üçüncü olarak da lenf sıvısında bulunan akyuvarlar yoluyla vücudumuzun bağışıklığında bu sistem görev alır.
Bu sistemi meydana getiren lenf damarlarının yapısını incelediğimizde lenf kılcalları kan kılcallarına göre daha ince duvarlı olmakta ve dokuların arasına yayılmış ve uçları da kapalı olan damarlardır. Bu kılcallar doku sıvısına karşı oldukça da geçirgendirler. Yani kana göre, kan damarlarına göre daha yüksek bir geçirgenliğe sahiptirler. Zaten bu özellikleriyle de özellikle kan damarlarının kaybetmiş olduğu maddelerin geri kazanılmasında ve bunların dolaşıma katılmasında büyük bir etkiye sahiptirler. Aynı zamanda lenf kılcalları daha büyük lenf damarlarına bağlanarak bu damarlar da tıpkı toplar damarlarda olduğu gibi kanın geriye akmasını engelleyen tek yönlü kapakçıklar vasıtasıyla kalp gibi bir pompa sisteminin olmamasına rağmen vücuttan toplanan doku sıvısının dolaşım sistemine dahil edilmesini sağlamaktadırlar. Bu olay sırasında özellikle lenf sıvısının bu damarlar içerisinde ilerleyebilmesini sağlayan iki temel etki vardır. Bunlardan birincisi iskelet kaslarının kasılmasıdır. Aynen toplar damarlardaki mantık çerçevesinde kaslarımızın içerisinden geçen bu lenf damarları kasların kasılıp gevşemesi sırasında bu tek yönde açılan kapakçıkların yardımıyla doku sıvısının tek yönde ilerlemesini ve dolaşıma daha sonra katılmasına yardımcı olurlar. Aynı zamanda solunum hareketleriyle de lenf damarlarının içerisindeki sıvının hareketi sağlanır. Burada lenf sıvısının hareketi kanın hareketine göre oldukça da yavaştır. Çünkü lenfte basınç yapan özel bir kalp ya da atar damar gibi bir sistem mevcut değildir. Lenf sistemini meydana getiren diğer bir yapı da lenf düğümleri demiştik. Lenf düğümleri, lenf damarlarının dolaşım sistemiyle birleştiği yerlerde bulunan özel hücre kümeleridir. Bu yapılarda lenfosit adı verilen akyuvarlar meydana gelmektedir. Burada şekil üzerinde de bir lenf düğümü görülmekte ve lenf düğümünün lenf kılcallarıyla birleştiği noktalarda gösterilmekte. Burada beyaz noktalarda lenfosit ve makrofaj hücreleri yer almaktadır. Lenf sıvısı lenf düğümlerinin dar ve kıvrımlı kanallardan geçerken içinde bulunan bakterileri burada bırakmalarını ve bakterilerin de lenf düğümlerindeki akyuvarlar tarafından yok edilmesini sağlayan bir merkez olarak da düşünülebilir. Aynı zamanda bademcik, dalak gibi yapılar büyük lenf düğümleridir. Bu düğümlerin ve damarların içerisindeki lenf sıvısı bu yapılardan geçirilerek de temizlenmektedir. Ve vücudun her yerine yayılmış olarak bulunan yapılardır bu bahsetmiş olduğumuz lenf düğümleri. Ve lenf düğümlerinde akyuvarlarda özellikle bakterilerin öldürülebilmesi, yabancı organizmaların parçalanabilmesi için yoğun bir şekilde buralarda bulunurlar. Bazı durumlarda buraya getirilen bakteriler Lenf düğümünün içerisinde aşırı çoğalarak burada iltihapların oluşmasına ya da bu düğümün şişmesine sebep olur. Bu durumda bademciklerimizin şişmesi boğaz ağrılarına sebep olabilir. Eğer bu durum kronik hale gelirse, yani devamlı olarak lenf düğümlerinde bu bahsetmiş olduğumuz sorunu sürekli olarak ortaya çıkarsa, bu durumda bademciklerin ya da lenf düğümlerinin alınması gerekebilir. Vücudumuzda meydana gelen lenf dolaşımı dolaşım sistemine iki temel yoldan doku sıvısı kazandırmaktadır. Bunlardan birincisi bacaklar, sindirim organları, vücudun sol tarafından toplanan lenf sıvısının sol köprücük altı toplar damarından kana karıştığı bölümdür. Bu bölüm şekil üzerinden de görülebileceği gibi bacaklardan göğüs hizasına kadar gelen bu lenf kılcalları burada öncelikle Peke sarnıcı, daha sonra göğüs kanalı vasıtasıyla köprücük altı toplar damarına kadar gelmekte ve burada toplar damarla birleşerek vücudun özellikle sol tarafından, bacaklardan, kollardan ve başın sol tarafından getirilen lenf sıvısının dolaşıma katılmasını sağlamaktadır. İkinci lenf dolaşım kanalı da vücudun sağ tarafından toplanan lenf sıvısını sağ köprücük altı toplar damarından kan dolaşımına katan dolaşımdır. Burada da başın sağ tarafı ve sağ koldan getirilen lenf sıvısı dolaşım sistemine dahil edilmektedir. Dolayısıyla şekil çizecek olursak şu çizdiğimiz şekilde birinci yol bu kısımda kalmakta. İkinci lenf dolaşımı da daha küçük olan şu bölümden oluşmaktadır. Lenf sisteminin aynı zamanda bağışıklığa da yardımcı olduğunu söylemiştik. Bağışıklık sistemini incelediğimizde bu sisteme immün sistem de denilmektedir. Bağışıklık kelime anlamı olarak da herhangi bir hastalık etkenine karşı gerekli savunma maddelerinin, örneğin antikor gibi, kanda hazır bulunmasına verilen isimdir. Burada antikorlar protein tipteki çeşitli maddeler olup genler tarafından antijen ismindeki vücuda yabancı olan maddelere karşı üretilmektedirler. Karaciğer, dalak, kemik iliği, lenf düğümleri ve akyuvarlar en çok antikor üreten merkezler olarak karşımıza çıkmaktadırlar. Aynı zamanda antikorlar mikrobun toksinlerini etkisiz hale de getirebilen çeşitli protein yapıdaki maddelerdir ve her antikor ancak kendine has toksini etkisiz hale getirebilecek özelliğe sahiptir.
Burada şeklimiz üzerinde de bağışıklığın farklı bir şekli görülmekte. Bu bağışıklık makrofaj hücreleri tarafından sağlanan bir bağışıklıktır. Burada yabancı mikroorganizmalar makrofaj hücresi tarafından fagosite edilmekte. Daha sonra sindirim kofuluna alınan bu hücrelerin lizozom enzimlerinin etkisiyle parçalanarak ortadan kaldırılması ve oluşan artıkların daha sonra hücre dışına atılması şeklinde organizmaların etkisiz hale getirilmesi şeklindeki bir bağışıklıkta gösterilmektedir. İnsandaki bağışıklık sistemini öncelikle iki ana kategoride inceleyebiliriz. Bunlardan birincisi doğuştan gelen bağışıklık, ikincisi de sonradan kazanılan bağışıklık şeklindedir. İnsanın doğuştan kazandığı bağışıklık hızla gelişen bir bağışıklıktır. Sonradan kazandığı bağışıklık ise zaman içerisinde çeşitli hastalıklar ve aşı yoluyla kazanıldığı için daha yavaş gelişen bir bağışıklıktır. Öncelikle doğuştan gelen bağışıklığa baktığımızda bu bağışıklığın da dış savunma ve iç savunma şeklinde iki farklı durumda gerçekleştiğini görüyoruz. Dış savunma dediğimizde vücudumuzun üstünü kaplayan deri, mukoz membranlar ve salgılar dış savunma sistemini oluşturmaktadır. Bu şekilde özellikle derinin en üst tabakasının ölü hücrelerden meydana gelmiş olması birçok mikroorganizmanın deride doğrudan hastalıkları meydana getirememesine sebep olmaktadır. Yine mukoz membranlar salgılamış oldukları ve vücudun üstünü kaplayan dokuları çeşitli salgılarıyla örtmeleri şeklinde özellikle burnun içinde ve solunum yüzeylerinde bunu sağlayarak yine mikroorganizmaların burada faaliyet yapmasını engellemektedirler. Yine üretilen çeşitli salgılar da benzer şekilde bu durumu oluştururlar. İç savunmaya baktığımızda eğer hastalık etkeni olan faktörler hücrelerin aralarına kadar girmişlerse, vücudun içerisine geçmişlerse bu durumda devreye giren sistemdir. Ve fagositik hücreler, antimikrobiyal proteinler, iltihabi cevap ve doğal katil hücreler şeklindeki farklı savunma mekanizmalarıyla bertaraf edilmeye çalışılır. Özellikle vücudumuza giren mikroorganizmalar az önce şeklini gösterdiğimiz gibi makrofaj hücreleri tarafından fagositoz edilip hücre içerisinde yok edilerek sindirilmeye çalışılır. İkinci olarak özellikle üretilmiş olan antikor gibi çeşitli proteinlerin etkisiyle bu mikroorganizmalar etkisiz hale getirilmeye çalışılır. Üçüncü olarak hastalıklı bölge iltihap dokusu oluşturularak bloke edilir, izole edilir vücuttan ve böylelikle bir iç savunma sistemi oluşturulur. Son olarak da doğal katil hücre dediğimiz bazı lenfosit hücreleri vardır. Bu hücrelerin yardımıyla vücuda giren bazı mikroorganizmalar ortadan kaldırılabilir.
Gelelim sonradan kazanılan bağışıklığa. Yavaş kazanılan bir bağışıklık demiştik. Çünkü bu bağışıklık hastalığın geçirilmesi ve aşı olunması yoluyla elde edilebilecek bir bağışıklıktı. Burada bu bağışıklığın neticesinde antikorlarla savunma ve hücresel cevap dediğimiz cevap verme şeklinde bu bağışıklık kazanılmaktadır. Az önce göstermiş olduğumuz şablon çerçevesinde bağışıklığı kazanmanın iki çeşidi olduğunu, bunun doğuştan ya da sonradan kazanılabileceğini ifade etmiştik. Burada doğuştan bağışıklığı kazanılmasında en önemli faktör genetik faktörlerdir. Genetik faktörler sayesinde doğal bağışıklığı sağlayan proteinler, enzimler doğuştan vücudumuzda sentezlenerek bizi koruyucu özellik kazanırlar. Örneğin Herpes simplex virüsü adındaki bir virüs tavşanlarda öldürücü bir özellik gösterirken tüm insanlarda dudaklarda sadece uçuk oluşmasına neden olmaktadır. Sonradan kazanılan bağışıklık ise aktif ya da pasif olarak iki şekilde incelenir. Aktif bağışıklık olarak bildiğimiz bağışıklık, mikrop henüz vücuda girmeden kazanılır ve savunma amaçlı olarak kazanılan bir bağışıklıktır. Bu bağışıklık aşı yaptırma, doğuştan bağışıklığı olma, hastalık geçirme yollarıyla elde edilebilir. Pasif bağışıklık ise mikrop vücuda girdikten sonra kazanılır ve daha çok hastalığı tedavi etmeye yönelik olarak kazanılan bir bağışıklıktır. Bu bağışıklık da serum kullanma yoluyla geçici olarak kazanılan bir bağışıklıktır. Burada aktif bağışıklıkla pasif bağışıklığın en önemli özelliklerinden birisi de aktif bağışıklık durumunda canlının kendisi savunma ile ilgili olarak çeşitli maddelerini üretebilmekte. Pasif bağışıklıkta ise başka canlıdan alınan antikor gibi çeşitli maddeler bağışıklığı sağlamaktadırlar. Aktif bağışıklığın sağlanmasında aşı yaptırmanın önemli olduğunu ifade etmiştik. Aşı, hastalık etkeni olan mikrobun toksinlerinin zayıflatılmış ya da öldürülmüş hücrelerinin sağlıklı insana enjekte edilmesidir. Vücut bunu gerçek mikrop zannederek zaman içerisinde bu yapılara karşı antikor üretimini başlatır ve bundan sonra ilgili antikordan kanda belli bir oranda da bulunur. Gerçek bir mikrop vücuda girdiği takdirde antikor üretimi hızlanarak mikrobun enfeksiyonuna, yani hastalığa sebep olması engellenmiş olunur. Aşıda normalde antikor yoktur ama vücudun antikor üretmesini sağlayacak olan içerisinde faktörler vardır. Değişik aşıların etkili olma süreleri de farklı olabilir. Bunun için bazı aşılar bir insanın ömrü boyunca birkaç defa tekrarlanabilir.
Yine aktif bağışıklığı sağlayan ikinci faktör de hastalığı geçirmektir. Gerçek mikrop vücuda ilk defa girdiğinde bireyi hasta edebilir. Çünkü vücut mikrobu tanıma ve bu tanıma sürecinden sonra da antikor üretmesi belli bir süre almaktadır. İşte bu süre zarfında da kişide enfeksiyon ilerleyebilmektedir. Vücut bu mikropla mücadeleyi biraz uzun zamanda kazanmakta. Ancak daha sonra aynı hastalık etkeni tekrar vücuda uğrarsa, tekrar vücuda bulaşırsa bu durumda artık kişide hastalık yapamamaktadır. Çünkü vücut yeterli antikor düzeyine çok kısa bir sürede henüz enfeksiyon meydana gelmeden ulaşabilmektedir. Örnek olarak kaba kulak, su çiçeği, kızamık gibi hastalıklar insanlar tarafından ömürlerine bir defa geçirilen hastalıklardır. Ve bu hastalıkların mikrobuyla insan karşılaşsa bile daha önceden bağışıklık sağladığı için tekrar hasta olmamaktadır. Burada da bu tarz hastalıklara karşı insanın hastalığı geçirerek nasıl bağışıklığı kazandığı gösterilmektedir. Örnek olarak burada A antijeninin vücuda girmesinden uzun bir süre sonra vücutta yaklaşık olarak 6. günden itibaren antikor üretimi başlamıştır. Buradaki geçen 6 gün içerisinde mikrop vücutta hızlı bir şekilde çoğalarak vücudun geneline yayılmış ve hastalığı da zaten başlatmıştır. Bu 6 günün sonunda bu hastalık etkenine karşı üretilen antikor belli bir düzeye çıkmakta ve 14. 15. günden, yani artık hastalık mikrobunun vücuda girmesinden 2 hafta sonrasında antikorların etkisine bağlı olarak hastalık giderek bertaraf edilmekte ve nihayet 28. güne gelindiğinde birey sağlığına kavuşmaktadır. Ancak burada vücuda tekrar bir mikrobun girmesi durumunda aynı mikroba karşı ya da aynı hastalık etkenine karşı vücut bu sefer reaksiyonu çok daha kuvvetli ve çok çabuk bir şekilde vermekte ve buna bağlı olarak antikor düzeyi hemen yükseltilerek hastalığın daha enfeksiyona dönüşmeden önce vücuttan bertaraf edilmesi sağlanmaktadır. Ancak bu olay başka bir antijen vücuda temas ettiğinde yeniden başlamaktadır. Dolayısıyla üretilmiş olan her antikor bir çeşit hastalığa karşı etkilidir. Aktif bağışıklığın bir diğer kazanılma yolu da doğuştan bağışıklığı olmadır. Bazı insanlar bazı hastalık etkenlerine karşı doğuştan, yani genetik olarak duyarsız olabilirler. Mesela insanların büyük bir kısmı penisilin adlı antibiyotiği algılamazken az bir kısmı penisiline karşı duyarlıdır. Yine ilkbaharda havada uçuşan polenler ve diğer bazı tohumlar bazı insanlarda alerji yaparken bazı insanlarda herhangi bir etkiye neden olmamaktadır. Sonuç olarak insanın iyi beslenmesi, spor yapması, psikolojik olarak rahat olması dirençli bir vücut oluşmasını sağlar. Bu da bazı mikropların kolayca girip yayılmasını engelleyen bir bağışıklık olarak da düşünülebilir. Şekil üzerinde de Burada bir akyuvarın bir bakteri grubunun yiyerek, onları fagosite ederek vücuda yayılmasını engellediğini görmekteyiz. Pasif bağışıklığa geldiğimizde ise pasif bağışıklığın insanda serum kullanılarak kazanıldığını söylemiştik. Hastalık mikrobu vücuda girdikten ve hastalık yaptıktan sonra hastalığı tedavi etmeye yönelik olarak serum kullanılabilir. Serumda başka canlılardan elde edilmiş olan hazır antikorlar bulunmaktadır. Bunun için pasif bir bağışıklık meydana gelmektedir. Bu antikorların tükenmesinden sonra da bağışıklık tamamen ortadan kalkmaktadır. Bu nedenle bu tip bağışıklıklar uzun süreli olmamakta. Çünkü vücudun kendisi antikor üretmediği için kısa bir süre sonra bu antikorların hastalıkla birlikte giderek azalması ve daha sonra bu hastalık etkenine karşı yeniden hastalık durumunun ortaya çıkması söz konusu olabilir. Evet, serum bu arada başka canlılardan elde ediliyor demiştik. Yine vücudumuza bağışıklığın oluşmasını sağlayan çeşitli hücreler vardı. Bu hücreler nelerdir diye baktığımızda bu hücrelerin fagositoz yapan çeşitli fagosit hücreler ve lenfosit tipteki hücreler olduğunu söyleyebiliriz. Bahsetmiş olduğumuz tüm bu hücreler kemik iliğinde bulunan kök hücre diye nitelendirebileceğimiz çok potansiyelli kan hücreleri tarafından oluşturulmaktadır. Bu hücrelerin bir kısmı fagosit dediğimiz doğrudan mikroorganizmaların parçalanmasını, onların sindirilmesini sağlayan hücrelerdir. Örnek olarak bazofillere baktığımızda bunlar heparin ve histamin salgılarlar ve T hücrelerinin gelişimini de uyarırlar. T hücreleri özellikle aktif bağışıklıkta etkili olan hücrelerdir. Yine başka fagosit olan eozinofillere baktığımızda bunlar da antikorlarla kaplı parazitleri öldüren hücrelerdir. Nötrofillere baktığımızda bu hücreler de antikorlar kaplı hücrelere saldıran ve onları fagositoz eden hücrelerdir. Mast hücrelerine baktığımızda bunlar da enfekte olduklarında histamin salgılayarak bağışıklık sistemini uyaran hücrelerdir. Monositler makrofajlara dönüşerek vücuda giren mikroorganizmaların doğrudan yutulmasını ve onların parçalanmasını sağlarlar. Yine makrofaj hücrelerine baktığımızda bunlar da enfekte olmuş hücreleri fagositoz ederek ortadan kaldırırlar. Dendritik hücrelere baktığımızda bunlar da T hücrelerine antijen oluşturarak bu antijenleri onlara sunarlar. Lenfositlere geçtiğimizde bunların B ve T lenfosit şeklinde iki çeşidinin olduğunu görüyoruz. Bunlardan B lenfosit hücreleri antikor üretip hafıza hücresine dönüşerek bağışıklığın kazanılmasında etkili olurlar.
Yine plazma hücrelerine de dönüşebilir bu B lenfosit hücreleri ve böylelikle antikor salgılamaya devam ederler. Aynı hastalık etkeni tekrar vücuda girdiğinde bu hastalık etkeninin hangi antikorlarla yok edileceğini bilen hücreler de bu plazma hücreleridir. Ve B lenfosit hücrelerinin burada hafıza hücrelerine dönüşmesinden bahsetmiştik. İşte bu hücreler hafıza hücresi olarak plazma hücrelerine dönüşürler. Yine lenfosit olarak ikinci bir tipte T hücreleri demiştik. Bunlar da virüslerle enfekte olmuş hücrelere saldırırlar ve diğer savunma hücrelerini de uyararak bağışıklık sisteminin etkisini vücutta hissettirirler. Yine doğal katil hücreler de lenfosit çeşididir. Bunlar da virüslerle enfekte olmuş ve kanserli hücrelere saldırarak onların ortadan kaldırılmasında yardımcı olurlar. Az önceki şeklimizde kemik iliklerinin içerisinde meydana getirilen B ve T lenfosit hücrelerinden bahsetmiştik. B ve T lenfositleri kemik iliğindeki kök hücre diye tabir ettiğimiz hücrelerden meydana gelirler. Bunlardan timüs bezinde gelişen bu kök hücreleri T lenfosit adındaki hücrelere dönüşürler ve kemik iliğinde kalan diğer kök hücreler de B lenfosit ismindeki hücreleri meydana getirir. Bu lenfositler çoğalma ve farklılaşma yeteneklerini de canlı yaşadığı sürece koruyan hücrelerdir. Bunlar B ve T lenfosit şeklinde oluştuktan sonra kan sıvısı, lenf sıvısı ve organların içerisine geçerek buralarda görev alırlar. Bu iki tip hücre, humoral ve hücresel bağışıklık dediğimiz iki tip bağışıklığın oluşmasına neden olurlar. Humoral bağışıklık dediğimiz bağışıklık, canlının hastalık etkenlerine karşı antikor oluşturmasıyla kazanılan bağışıklıktır. Hücresel bağışıklık dediğimiz bağışıklık da buradaki katil hücre diye nitelendirdiğimiz hücrelerin kanser hücreleri gibi ve enfekte olmuş hücrelerin yok edilmesiyle oluşan bağışıklık olarak ifade edilebilir. B ve T lenfosit hücrelerinin bağışıklığı sağlaması ise şu şekilde gerçekleşmektedir. Özellikle burada sağlam antijenlerin vücuda girmesiyle birlikte B hücreleri, B lenfosit hücreleri bu sağlam antijenlerle aktivasyon sağlamaktadırlar. Ya da antijenleri öncelikle fagositoz eden az önce de göstermiş olduğumuz dendritik hücreler yutmuş oldukları bu hastalık etkenlerini getirerek B hücrelerine tanıtırlar. B hücreleri, B lenfosit hücreleri bu tanımış oldukları hastalık etkenlerine karşılık antikor üretmeyi sağladıktan sonra çoğalarak bir kısmı plazma hücrelerine dönüşür. Bir kısmı da daha sonra aynı hastalık etkenine karşı bu antikorların nasıl üretileceğinin hafıza tutulması için hafıza hücrelerine dönüşür. Buradaki plazma hücreleri antikor üreterek Vücudun bu şekilde korunmasını sağlar. Aynı zamanda buradaki dendritik hücrelerin fagositoz olarak getirmiş olduğu hücreler burada katil T hücrelerinin de aktive olmalarına neden olur. Bu katil T hücrelerin aktive olması aynı zamanda enfekte olan hücrelerin sunduğu antijenler yoluyla da olabilmektedir. Böylelikle katil T hücreleri aktive olduktan sonra çoğalarak bir kısmı uyarılmış katil T hücrelerine dönüşerek hastalık etkenleriyle karşılaştıkları yerlerde, yani enfekte olmuş hücrelerle ya da kanser hücreleriyle karşılaştıklarında onlarla savaşa girişirler. Bir kısmı da hafıza katil T hücrelerine dönüşerek aynı hastalık etkenine karşı bağışıklık oluşmasında etkili olurlar. Değerli arkadaşlar, az önceki şemamızda humoral bağışıklık ve hücresel bağışıklığın nasıl kazanıldığını anlatmaya çalışmıştık. Burada da hücresel bağışıklığın lenfositler tarafından nasıl kazanıldığını açıklayacağız. Burada şekilde de görüleceği üzere vücutta hastalığa sebep olan bir bakteri makrofaj hücreleri tarafından yakalandıktan sonra, fagosit edildikten sonra ondan elde edilen antijenler yardımcı T hücrelerine tanıtılmakta. Böylelikle T hücreleri uyarılmış olmaktadır. Uyarılmış olan bu T hücreleri iki olayı gerçekleştirmekte. İlkinde B lenfosit hücrelerini uyararak bu hücrelerin antikor üretmesini sağlamakta. Böylelikle bu B lenfosit hücrelerin bir miktarı hafıza hücresine dönüşerek aynı hastalık etkenine karşı bağışıklığın oluşmasını sağlamakta. İkinci olarak da plazma hücrelerine dönüşerek burada yoğun bir şekilde antikor üreterek hastalık etkeninin bu antikorlarla bloke edilmesini sağlamaktadır. İkinci olarak uyarılmış T hücreleri katil T hücreleri uyararak burada katil T hücrelerin bu bakteriler tarafından enfekte olmuş olan hücreleri yok etmesi sağlanmakta. Yine aynı şekilde kanser hücrelerinin de yine bu katil T hücreleri tarafından parçalanması sağlanarak hücresel bağışıklığın sağlanması gerçekleştirilmektedir. Hücreler tarafından bağışıklığın oluşturulmasında bir diğer faktör de fagositlerin bağışıklık üzerine etkileridir. Burada şekil üzerinde de görülebileceği üzere deriye batırılmış olan bir iğne ve onun ucundaki çeşitli mikroorganizmalar burada bir tepkinin oluşmasına biraz sonra neden olacaklar. Buradaki mikroorganizmaların üretmiş olduğu toksik maddeler özellikle burada bulunan makrofaj ve mast hücrelerini etkileyerek bu hücrelerin histamin salgılamasına neden olurlar. Bu hücrelerin salgılamış olduğu histamine bağlı olarak kan damarlarının geçirgenliği artar. Bu durumda bu bölgede bir kızarıklık meydana gelir.
Daha sonrasında kan damarlarında bulunan nötrofil, monosit gibi hücreler ve buradan kan damarlarından dışarı çıkarak buradaki mikroorganizmaların bulunduğu bölgeye gelirler ve burada fagositoz yoluyla mikroorganizmaların yutulması ve yok edilmesine başlarlar. Bu olay sırasında bu bölgede bir kabarma, bir kızarma ve bir ağrı ya da bir ateş oluşumu da ateş yükselmesi gibi durumlar meydana gelebilir. Daha sonra hastalık etkenlerinin ortadan kaldırılmasıyla birlikte bu hücreler tekrar kan damarlarına dönerek bu bölgenin tedavi edilmesinde etkili olurlar. Yine diğer bir bağışıklık faktörü de alerjen faktörlere karşı gösterilen bağışıklıktır. Şekil üzerinde görüldüğü gibi mast hücresine bağlı dışarıdan gelebilecek çeşitli alerjen faktörler bu hücrelere temas etmesi sonucunda bu hücrelerin histamin salgılamasına sebep olmakta. Bu histamin salgılanmasına bağlı olarak da vücutta çeşitli tepkiler oluşturulmaktadır. Bu tepkiler sinir sistemi tarafından ya da hormonal sistem tarafından çeşitli tepkiler şeklinde ortaya çıkmaktadır. Burada mast hücresine yapışmış olan alerjen faktörler elektron mikroskobu ile çekilmiş resimde de görülebilmektedir. Evet, bu alerjen etkiler sonucunda mast hücrelerin histamin salgıladığını veya serotonin gibi çeşitli maddeler salgıladığını söylemiştik. Bu salgılarda kan damarlarında, salgı bezlerinde ve sinir uçlarında etkili olarak çeşitli alerjik tepkilerin oluşmasına, şişliklerin, kızartıların ya da kaşıntıların oluşmasına sebep olurlar. Sevgili arkadaşlar, anlatmış olduğumuz bu bağışıklık tepkisinden sonra dolaşım sistemini tamamlamış olduk. Dolaşım sistemi uzun ve önemli bir konudur. Özellikle ÖSS sınavlarında en çok sorunun geldiği sistemlerden bir tanesidir. Bu nedenle bu sistemle ilgili bol sayıda soru çözmenizin sizlere büyük faydası olacaktır.